Değerli misafirler, çok sevgili mesai arkadaşım. Bugün burada Yeşilova Belediyesi'nin devir teslimi için toplanmış bulunuyoruz. Her ne kadar kırgınlıklarım olsa da kasabamızın anahtarını kendilerine teslim etmek istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Seçim bir yarıştı en nihayetinde. Adayların gıran gırana yarıştığı bir yarış oldu. Ama sonuçta hepsi geride kaldı. Şimdi dargınlıkları, gırgınlıkları bir kenara bırakma vakti. Bu vesileyle ben de eski başkanımıza çok teşekkür etmek istiyorum. Ben gerçekten pırıl pırıl bir kasaba teslim alıyorum kendisinden. Kendisi bu kasabanın en önemli mimarlarından. Her karışında büyük emeği var. Ben defalarca şahitlik ettim. Kendisinden bu emaneti alırken onunla ne kadar gurur duyduğumu söylemeden edemeyeceğim.
Şimdi tabii yeniden seçilememiş olmak bir hayal kırıklığı yarattı bende. Yaratmadı değil. Ama yeni başkanımızın da dediği gibi vakit artık kırgınlıkları bir kenara bırakma vaktidir. Bize de düşen kendilerine gereken desteği vermek olacaktır haliyle. Gülenay Hanım'ın başarısı için elimizden ne geliyorsa biz de bunları gerçekleştireceğiz. Ben de kendisine inandığımı, güvendiğimi söyleyen buradan. Yeşilova halkına Gülenay Hanım'ın başkanlığı hayırlı uğurlu olsun ne diyeyim ya.
Seni onore ettim diye girdiğimiz iddiayı unutmadım Hilmi. Evde çamaşırlar, bulaşıklar seni bekliyor.
Gülenay, hani vakit artık kırgınlıkları bir kenara bırakma vaktiydi, ne oldu ona?
O ayrı bu ayrı Hilmi. Sen beni 3 ay bile alamazsın dedin. Önceden düşünecektim bunları. Sağ olun, sağ olun. Teşekkürler. Teşekkürler.